Tivibu Spor ekranlarından herkese merhaba. Olimpiyat günüyle karşınızdayız. Tokyo iki bin yirminin başlamasına çok az gün kaldı. Milli takımımız, kafilemiz yüz sekiz sporcudan oluşuyor ve bin dokuz yüz sekizde başlayan olimpiyat maceramızı iki bin yirmi birde de devam ettirmek, başarılarla devam ettirmek istiyoruz. İsterseniz neler yaşandı bin dokuz yüz sekizden beri kısaca bir hatırlayalım.
Olimpiyat oyunları için geri sayım sürüyor. Japonya'nın başkenti Tokyo'da düzenlenecek iki bin yirmi yaz olimpiyat oyunlarına yüz sekiz sporcuyla katılacak Türkiye, bugüne kadar olimpiyat tarihinde toplam doksan bir madalya kazandı. Türkiye olimpiyat oyunları tarihinde otuz dokuz altın, yirmi beş gümüş, yirmi yedi de bronz madalya kazandı. Milli sporcular olimpiyatlarda sadece altı spor dalında başarılı sonuçlar elde etti. Olimpiyatlarda Türkiye'nin aldığı doksan bir madalyanın altmış üçü güreşte, on biri halterde, yedisi tekvandoda, beşi boksta, üçü atletizmde, ikisi ise judoda geldi. Türkiye'nin en başarılı olduğu olimpiyat oyunları Roma bin dokuz yüz altmış oldu. Toplam elli beş sporcuyla katıldığı ve en çok altın madalya kazandığı Roma Olimpiyat Oyunlarında Türkiye yedi altın, iki de gümüş madalya elde etti. Türkiye en çok madalyayı ise üç kez olimpiyatlara ev sahipliği yapan Londra'da kazandı. bin dokuz yüz kırk sekiz Londra Olimpiyat Oyunlarında altı altın, dört gümüş, iki de bronz madalya elde eden ay yıldızlı sporcular on iki kez de en çok madalya kazandığı olimpiyatları yaşadı. Türkiye ilk kez özel bir davetle bin dokuz yüz sekiz Londra Olimpiyatlarına sporcu gönderdi. bin dokuz yüz sekiz Londra'ya katılan jimnastikçi Aleko Munoz, olimpiyatlarda Türkiye'yi temsil eden ilk resmi sporcu oldu. Savaşlar sebebiyle ara verilen dönemler dışında bin dokuz yüz yirmi Anvers, bin dokuz yüz otuz iki Los Angeles ve bin dokuz yüz seksen Moskova Olimpiyat Oyunlarına katılamayan Türkiye, ilk madalyalarını bin dokuz yüz otuz altı Berlin Olimpiyatlarında kazandı. Türkiye'nin bin dokuz yüz sekiz dışında sporcu gönderip madalya kazanamadığı olimpiyatları ise bin dokuz yüz on iki Stockholm, bin dokuz yüz yirmi dört Paris, bin dokuz yüz yirmi sekiz Amsterdam ve bin dokuz yüz yetmiş altı Montreal oldu.
iki bin yirmi olimpiyatları bir sene ertelendi ve iki bin yirmi birde yapılıyor. Bu sayede aslında biraz daha fazla sporcumuzun katıldığını söyleyebiliriz. iki bin yirmi olimpiyatına katılmayı garantileyen bir sene önce sporcularımız vardı tabii ki ama olimpiyat ertelenince onunla beraber olimpiyat eleme müsabakalarının da çoğu ertelendi. Bu sene yapıldı bunların çoğu ve toplamda yüz sekiz sporcu yer alacak. Şu ana kadar az önce haberimizde de vardı. altı farklı branşta madalya kazandı Türkiye. Bakalım bu yüz sekiz sporcuyla yedinci farklı bir branşta da madalya kazanabilecek miyiz?
iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunlarına geri sayım sürüyor. Pandemi sebebiyle bu yıl ertelenen Olimpiyat Oyunlarında Türkiye, on sekiz branşta toplam yüz sekiz sporcuyla temsil edilecek. Japonya'nın başkenti Tokyo'da yirmi üç Temmuz sekiz Ağustos tarihlerinde gerçekleştirilecek dünyanın en büyük spor organizasyonunda yüz sekiz milli sporcu madalya mücadelesi verecek. Türk sporu kendi olimpiyat tarihinin en fazla katılım gösterdiği ikinci organizasyonunu yaşayacak. Daha önce en büyük katılımı iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunlarında yüz on dört sporcuyla yapan Türkiye, Tokyo'ya yüz sekiz sporcuyla gidecek. Erkek sporcular Türkiye'nin olimpiyat tarihinde en yüksek katılım sayısına ulaştı. Türkiye'yi Tokyo'da erkeklerde elli sekiz sporcu temsil edecek. Daha önceki en yüksek katılım sayısı bin dokuz yüz otuz altıda Berlin'de ve bin dokuz yüz kırk sekizde Londra'da elli yedişer sporcuyla olmuştu. Kadınlarda ise elli isim ay yıldızlı formayı taşıyacak. Bu sayıda kadınlarda tarihinin en iyi ikinci katılımı oldu. iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunları'nda altmış altı kadın sporcuyla temsil edilen Türkiye, tarihinin en iyi ikinci katılımını kadınlarda Tokyo'da yaşayacak. Takım sporlarında A Milli Kadın Voleybol Milli Takımı Tokyo'daki tek Türk ekibi olacak. Son yıllarda aldığı başarılarla adından söz ettiren milli takım tarihinde ikinci kez olimpiyatlarda yer alacak. Milli takım iki bin on iki Londra Olimpiyat Oyunları'nda da parkeye çıkmıştı. Milliler B grubunda son olimpiyat şampiyonu Çin'in yanı sıra Birleşik Devletler, Arjantin, İtalya ve Rusya ile mücadele edecek.
Evet, elli kadın sporcumuz var ve bunların arasında da filenin sultanları yer alıyor. Şu ana kadar takım sporlarında hiç madalya kazanmadık ama Türk sporunun belki de, belki de değil büyük ihtimalle en başarılı olduğu takım sporu şu anda voleybol. Hem kulüplerde hem de milli takımda. Dolayısıyla olimpiyatta ilk takım madalyasının gelmesini beklediğimiz dal da bu sezon voleybol.
Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda mücadele edecek A Milli Kadın Voleybol takımı için medya günü etkinliği düzenlendi. Federasyon Başkanı, oyuncular ve teknik ekip Burhan Felek Vestel Voleybol Salonu'nda basın mensuplarıyla bir araya geldi. Etkinlikte konuşan Türkiye Voleybol Federasyonu Başkanı Mehmet Akif Üstündağ, Tokyo'da başarılı sonuçlar alacaklarını umduğunu söyledi.
Kadın takımı olarak yarın yolculuğumuz başlıyor. Ee, bu vesileyle e, ülkemizi sevindirecek, ülkemizi gururlandıracak, bugüne kadar yaptığı başarılı, elde ettiği başarılı sonuçları bugünden sonra da almaya devam edecektir diyorum.
Üstündağ, takım sporlarında ülkemizi temsil eden tek ekibin A Milli Kadın Voleybol takımı olduğunu da vurguladı.
Olimpiyatların yapılacak olması ülkemizi de takım sporlarında e, bir tek voleybol takımı temsil etmesi bizleri ayrıca gururlandırmıştır.
A Milli Kadın Voleybol takımı baş antrenörü Giovanni Guidetti ise Tokyo'ya gidecekleri için tüm takımın çok heyecanlı olduğunu söyledi.
The team is ready and very exciting to go Tokyo.
Herkese merhabalar. Takımımız hazır ve Tokyo'ya gideceği için çok heyecanlı.
This, this team, I think that deserve to play Olympic for the great thing they did in the last four years.
Bu takım son dört yılda yaptığı harika işlerle olimpiyat oynamayı hak ettiğini düşünüyorum.
I'm really proud for, for the work that this group of girls did in the last four years, because I think that they changed a lot the way the Turkish volleyball is outside Turkey, in the world and in Europe.
dört yılda bu takımda görev yapmış bütün oyuncularımla gurur duyuyorum. Çünkü e, dünyada ve Avrupa'da Türkiye'nin, Türk takımının neler yapabileceğini gösterdi ve yüzünü değiştirdi diyebiliriz.
İtalyan baş antrenör olimpiyatlarda madalya beklentisinin sorulmasına da cevap verdi.
And of course, like every kids, like every sport people, we dream for a medal.
Her çocuk gibi, her sporcu gibi tabii ki biz de madalyanın hayalini kuruyoruz. Gerçekler ve hayaller var. Madalya şu an hayal ve bu hayalimizi gerçekleştirmek istiyoruz.
Filenin Sultanları B grubunda son olimpiyat şampiyonu Çin'in yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Arjantin, İtalya ve Rusya ile mücadele edecek. Ay Yıldızlar ilk maçını yirmi beş Temmuz'da Çin'le oynayacak.
Voleybol, kadın voleybolu özellikle doksanlı yılların sonunda ivme kazanmış ve iki binlerin başında Avrupa Şampiyonası ile beraber çok iyi yerlere gelmişti. İlk başta diğer sporlarda olduğu gibi iyi bir jenerasyon yakaladık diyorduk ama o iyi bir jenerasyonun üzerine bir jenerasyon daha geldi ve bir jenerasyon daha geldi. İşte o son gelen jenerasyonun üyelerinden biri Zehra Güneş de olimpiyat öncesi açıklamalar yaptı.
iki bin yirmi Tokyo Olimpiyat Oyunları'nda ülkemizi temsil edecek A Milli Voleybol takımımızın oyuncularından Zehra Güneş kamp sürecini anlattı. Türkiye Voleybol Federasyonu'nun internet sitesine konuşan Güneş, Milletler Ligi gibi zorlu bir sürecin ardından daha da zorlu Tokyo Olimpiyatları sürecine girmiş bulunmaktayız. Olimpiyat gibi bir platformda takımımla birlikte Türkiye'yi temsil edeceğimiz için çok mutlu ve gururluyum. Çok iyi bir kamp süreci geçirdik ifadelerini kullandı. Kampın ardından büyük bir heyecanla yola çıkacaklarını belirten Zehra, oradaki her maçımızda elimizden gelen en iyi mücadeleyi verip son maçımız gibi oynayacağız. Umarım elimizden gelenin en iyisini gösterir, kürsüye çıkar ve Türkiye'yi en iyi şekilde temsil edebiliriz değerlendirmesinde bulundu.
Yavaş yavaş kamplar bitiyor ve kamplardaki sporcular Tokyo'ya gitmeye başlıyor. Ama tabii ki olimpiyat oldukça uzun süreye yayılmış bir mücadele ve bazı sporlar diğerlerinden daha geç başlıyor. Bu yüzden de bazı sporcular daha uzun süre kamp yapabiliyorlar. İşte o kamp yapan sporcular okçuluk, judo ve tekvando dalında yarışıp kamp yapan sporcuları Bakan Mehmet Kasapoğlu ziyaret etti ve onlara moral verdi.
Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatları ve Paralimpik oyunlarına hazırlanan milli sporcuları Antalya'da kamp yaptıkları yerlerde ziyaret etti. Kasapoğlu, Antalya'daki hazırlık çalışmaları kapsamında milli okçular Mete Gazoz ve Yasemin Ecem Anagöz'le bir araya gelerek sporculara moral verdi. Daha sonra Tekvando'da olimpiyatlara katılacak Rukiye Yıldırım ve Hatice Kübra İlgün'e destek ziyaretinde bulunan Kasapoğlu, milli sporculara başarılar diledi.
Milli yüzücüler Emre Sakçı ve Victoria Zeynep Güneş'in antrenmanlarını da takip eden Bakan Kasapoğlu, sporcu ve antrenörlerden hazırlık çalışmaları hakkında bilgi aldı. Bakan Kasapoğlu, judoda Türkiye'yi olimpiyatlarda temsil edecek Kayra Almira Sait, Bilal Çiloğlu, Mikail Özerler, Vedat Albayrak ve Mihraç Akkuş'la bir araya geldi. Kasapoğlu sporcuların çalışmalarını yerinden takip etti ve milli sporcularla sohbet etti. Gençlik ve Spor Bakanı Kasapoğlu, Antalya'daki ziyaretleri kapsamında iki bin yirmi Tokyo Paralimpik Oyunlarına hazırlanan para atletler Zübeyde Süpürgeci ve Hamide Doğangün'le de bir araya geldi. Zübeyde Süpürgeci ve Hamide Doğangün'ün Paralimpik Oyunları öncesinde son hazırlıklarını yerinden takip eden Bakan Kasapoğlu, milli sporculara olan inancını dile getirip başarı dileklerinde bulundu.
Şu ana kadar en fazla madalyayı güreşte kazandık ve güreşi atasporumuz olarak kabul ediyoruz. Aslında tarihimize baktığımızda bir diğer atasporu olarak kabul edilebilecek dalsa okçuluk. Son yıllarda önemli isimler, genç isimler çıkarmaya başladık. Yasemin Ecem Anagöz de bunlardan biri. Yasemin Ecem Anagöz ilk olarak on yedi yaşındayken iki bin on altı Rio'da yaşam, yarışmıştı ve orada çok büyük tecrübe kazandı Yasemin Ecem Anagöz. Bu sefer Tokyo'ya daha başarılı olmak için gidiyor.
iki bin on altı yılında olimpiyatlarda on yedi yaşında yarıştığımda olimpiyatlara giden en genç kadın okçu oldum. iki bin on altıdan bu yana kariyerime iki Avrupa şampiyonluğu, bir dünya rekoru, yanında birçok derece sığdırdım. Şimdi ise iki bin yirmi olimpiyatları için ülkemiz adına kota kazandım ve haftaya Tokyo'da yarışmak için orada olacağım. Tokyo olimpiyatlarına hazırlandığım süreç boyunca kazanabilmek için yapmam gereken her şeyi yaptım. O yüzden ülkemi en iyi şekilde temsil edeceğimi düşünüyorum. E, olimpiyatlarda yarışmak her sporcunun hayali çünkü sporun zirvesi olan bir yer. Oranın tadını çıkartmak istiyorum. E, bu benim ikinci olimpiyatım olacak. E, bir sene ertelenmesi aslında beni daha da etkiledi. Çünkü hayallerimi bir sene ertelemiş ve şimdi gerçekleştiriyor olacağım. Spora başladığım zamandan beri birçok hayal kurdum. Birçoğunu da gerçekleştirdim aslında. Ama hala hayal kurmaya devam ediyorum. Asıl hayallerimden birisi de kız çocuklarına yardımcı olabilmek. Onları sporla tanıştırabilmek, neyle mutlu olduklarını, hayatlarına yön vermelerinin ne kadar aslında kolay olduğunu, ne kadar güçlü olduklarını onlara hatırlatabilmek.
Bütün sporlar aslında olimpiyatta biraz daha e, indirgenmiş, daha detaylara atılmış, biraz daha saf haliyle yer alıyorlar ve çoğu zaman izleme, izlediğimiz diğer dallardan, o branşın diğer özelliklerinden aslında farklı bir şekilde yer alıyor. Okçuluk bunlardan başında geliyor. Olimpik okçuluk başlı başına bir dal ve Dünya Okçuluk Federasyonu da olimpik okçuluğu anlatmak için çok güzel bir video hazırladı.
Olimpiyatta madalya beklediğimiz pek çok branş var. Madalya için mücadele edecek çok fazla sporcumuz var. Onlardan biri de Busenaz Sürmeli. Boksta yer alacak Busenaz Sürmeli ve mutlaka Tokyo'dan sadece madalyayı değil altın madalyayı kazanmak istediğini söylüyor.
Tabii her amatör sporcunun hayali. E, yaklaşık on üç senedir olimpiyatlara çalışıyorum. Şu an hayallerimi yaşıyorum diyebilirim. E, gerçekten heyecanlıyım. Oraya gideceğim e, günü sabırsızlıkla bekliyorum. Güzel bir hazırlık dönemi geçiriyoruz. E, hayatımda zorlanmadığım kadar antrenmanlarda zorlanıyorum ve e, bir o kadar da çok istiyorum. İnşallah güzel sonuçlarla ülkeme dönmek istiyorum. E, şu an Ordu'dayım. E, milli takım kampındayız. E, gerçekten dediğim gibi demin hayatımda zorlan, hiç zorlanmadığım kadar zorlanıyorum. Böyle yani böyle nasıl diyeyim, e, bütün her şeyimle istiyorum. Ya psikolojik olarak, mental olarak, fiziksel olarak her şekilde istiyorum. O yüzden çok zorlu geçiyor gerçekten antrenmanlar. Yani elimden ne geliyorsa, ne neyi en iyi yapabiliyorsam onu yapmak istiyorum.
E, o yüzden güzel bir çalışma dönemim var. E, güzel bir ekibim var aynı zamanda. E, beni böyle başarıya iten arkamda çok güzel bir ekibim var. E, onlarla çalışmam çok güzel gidiyor ve e, inşallah güzel sonuçlarla dönmek istiyorum ülkeme. Ya gerçekten e, çok mutluyum bunun için. Çünkü düşünsenize boks tarihinde olimpiyata e, ilk kadın sporcu olarak, ilk sporcular olarak gidiyoruz. Yani tarihe ismimiz yazıldı. E, tabii e, bunun sonucunda da üç madalyalı sporcu olarak dönmek çok isterim. E, arkadaşlarımla beraber. İnşallah bunu da başarıp üç madalyalı ilk e, üç sporcu olarak gidip ilk üç madalyalı sporcu olarak gelmek nasip olur diye düşünüyorum inşallah.
Olimpiyatın ilginç branşlarından biri tenis. Sadece en iyiler katılabiliyor tenis branşında ve olimpiyatta altın madalya almak diğer Grand Slam'leri kazanmaktan daha zor. Zira dört yılda bir yapılıyor bildiğiniz üzere olimpiyatlar ki son olimpiyatın üzerinden bu sefer beş yıl geçti. Roger Federer olimpiyat altın madalyasını çok uzun yıllardan beri arıyor ve en çok istediği madalyalardan biri Roger Federer'in ama ne yazık ki şu ana kadar hiç kazanamadı Roger Federer. Bu kez kazanmak istiyordu ama dizindeki sakatlık Federer'in Tokyo'da yarışmasını imkansız hale getirdi.
Tokyo'da düzenlenecek olimpiyat oyunlarına bir yıldız daha katılmayacağını açıkladı. Kariyerinde hiç tekler olimpiyat altın madalyası bulunmayan Roger Federer, dizindeki sakatlığın yeniden kendini göstermesiyle gelecek hafta başlayacak olimpiyat oyunlarından çekildiğini duyurdu. Çim sezonu sırasında ne yazık ki dizimden yeniden sorun yaşadım ve Tokyo'daki olimpiyat oyunlarından çekilmek zorunda olduğumu kabullendim, diyen yirmi kez Grand Slam şampiyonu. İsviçre'yi temsil ettiğim her an benim için bir onurdur. Bu nedenle büyük üzüntü yaşıyorum. Bu yazın sonunda tekrar tura dönmek için şimdiden tedavi sürecine başladım. İsviçre takımına başarılar diliyorum. Sizi uzaktan destekleyeceğim, ifadelerini kullandı. Tokyo'da O H şartları altında seyircisiz düzenlenecek oyunlara birçok üst düzey tenisçi katılmayacağını duyurmuştu. Serena Williams, Rafael Nadal, Stan Wawrinka ve Dominic Thiem iki bin yirmi Olimpiyat oyunlarında ülkelerini temsil edemeyecek. Ağustos ayında kırk yaşına girecek olan Federer, İsviçre'yi ilk olarak iki bin Sydney oyunlarında temsil etmiş, ardından iki bin dörtte de İsviçre bayrağı altında mücadele etmişti. Bu iki olimpiyattan eli boş dönen eski dünya bir numarası, iki bin sekizde partneri Stan Wawrinka ile çift erkeklerde altın madalyayı boynuna asmış. Ancak teklerde yarı finalde James Blake'e elenmişti. iki bin on ikide Londra'da çim zeminde düzenlenen tenis mücadelesinde finalde Andy Murray'e boyun eğen ekselansları. iki bin on altı Rio'ya ise dizindeki sakatlık nedeniyle katılım gösterememişti.
Evet, Roger Federer hiç olimpiyatta altın madalya kazanmadı ama ilginçtir aslında. Olimpiyatlar onun hayatında çok önemli bir yer tutuyor. Zira şu anki eşi Mirka Federer'le iki bin olimpiyatında tanışmışlardı ve iki bin dokuzda da evlendiler. Sonra da çocukları oldu, mutlu bir aile haline geldiler. Herhalde olimpiyattan alabileceği en büyük hediyelerden birini, ödüllerden birini almış oldu Roger Federer. Evet, olimpiyat bir sene ertelendi ama hiç yapılmaması hiç gündeme geldi mi, böyle bir şey düşünüldü mü? Bach bu konuda açıklamalar yaptı.
Longing for these uh, games.
Uluslararası Olimpiyat Komitesi Başkanı Thomas Bach, yeni tip koronavirüs salgınına rağmen Tokyo Olimpiyatlarının iptal edilmesinin opsiyonlar arasında yer almadığını söyledi.
This, these games will send a message of uh, unity and uh, solidarity uh, during this uh, still ongoing uh, pandemic. And
Kyodo Ajansı'na konuşan I O C Başkanı Bach, artış trendini koruyan Covid on dokuz vakaları sebebiyle olağanüstü hal uygulanan Tokyo'da yirmi üç Temmuz'da başlayacak turnuvanın gidişatına yönelik konuştu.
we have supported this uh, decision of having no spectators in most of uh, the venues with a heavy heart.
Mart iki bin yirmideki erteleme kararı ve şimdiye kadarki gelinen aşamaya değinen Bach, I O C olarak biz sporcuları asla terk etmeyiz. İptal edilseydi bir nesil sporcuyu kaybetmiş olabilirdik. Bu sebeple iptal bizim için bir opsiyon değildi, dedi. Bach, oyunların olası iptalinin opsiyonlar arasında bulunmadığını ve Covid on dokuza karşın gerçekleştirilmesi kararının olimpiyat sporcularının menfaati düşüncesiyle alındığını söyledi.
After all what uh, they had to overcome during uh, this uh, last uh, year, where they did not know uh, whether the next
Geçen hafta ilan edilen ve turnuvaya seyirci kabul edilmeyeceğini ilan eden kararın gönülsüzce alındığını kabul eden Bach, ancak en baştaki prensibimiz halkın güvenliğidir şeklinde konuştu.
We have supported this uh, decision of having no
Bach, düzenli Covid on dokuz testleri dahil salgına karşı alınan katı kurallar yoluyla deniz aşırı sporcuların Japon halkından ayrı tutulacağına inandığını belirtirken, halk tüm tedbirlere güvenmeli ve turnuvanın tehlike oluşturmayacağını bilmeli, dedi.
I think the whole world are longing for these uh, games. This.
Böylece Olimpiyat günlüğünün sonuna geldik. Hoşça kalın.